Dünya genelinde görülen yeni tip koronavirüs hastalığı nedeniyle ülkemiz zor bir dönemden geçmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir pandemi olarak kabul ettiği kovid on dokuz hastalığının henüz kesin bir tedavisi bulunmamaktadır. Ancak hastalığı özellikle bağışıklığı güçlü olan kişilerin daha kolay atlattığı bilim insanlarının ortak düşüncesidir. Bağışıklık sistemi sağlığı ve düzenli spor arasında sıkı bir ilişki vardır. Düzenli egzersiz kalp sağlığını güçlendirir, vücut ağırlığını kontrol altına almamızı sağlar ve en önemli olarak bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bu nedenle bu salgın döneminde egzersiz ruhen ve bedenen kişinin daha sağlıklı olmasına katkıda bulunur ve aynı zamanda bağışıklık sistemini destekler. Her gün toplam otuz dakikanızı egzersize ayırmalısınız. Günlük programınızda egzersize yer ayırırsanız bu kısıtlı sürenin monoton günlerinize renk kattığını göreceksiniz. Ayrıca uzun süre oturmanın tip iki diyabet, kardiyovasküler hastalıklar ve sırt ağrısı gibi bir takım sağlık sorunlarına yol açabileceğini gösteren bir araştırma yapıldığını da belirtelim. Formda kalmak öncelikleriniz arasında yer almasa bile fiziksel aktivite vücudunuzun salgıladığı endorfinin artmasını sağlar ve bu da en azından ruh halinizin düzelmesine yardımcı olur. Bu gibi stresli dönemlerde düzenli egzersizin en önemli faydalarından biri de günlük yaşamı sürdürmeyi daha kolay hale getirmesidir. Stres hayatımızın her alanında maalesef bizimle. Özellikle pandemi ile mücadele ettiğimiz şu günlerde hangimiz stresli değiliz ki? Düzenli egzersiz ise zihinsel gerginlik ile başa çıkmak, ruhsal olarak rahatlamak için en ideal yollardan biri. Düzenli egzersiz yapmak mutluluk hormonu olan endorfinin salgılanmasına yardımcı oluyor. Yapılan araştırmalar düzenli spor yapmanın depresyonlarda bile semptomları hafiflettiğini söylüyor. Düzenli egzersiz yapmanın Alzheimer'ı yavaşlatabildiğini duymuş muydunuz? Alzheimer gibi hastalıklarda birçok önemli beyin fonksiyonu kaybedilir. Beyin hücreleri ölür. Düzenli spor yapmak ise beyin fonksiyonunu geliştirmeye yardımcı oluyor. Özellikle yirmi beş kırk beş yaş arasında beyni desteklemek ve dejenerasyonunu önlemek için düzenli egzersiz büyük bir öneme sahip. Yapılan bir araştırma, uyumadan beş altı saat önce yapılan sporun vücudun çekirdek sıcaklığını yükselttiği ve sıcaklık birkaç saat sonra normale döndüğünde vücudun bunu uyku zamanı olarak algıladığını ortaya koydu. Yani düzenli yapılan egzersiz sayesinde vücut uyku saatini otomatik olarak belirliyor ve böylece uyku sorunları için iyi bir çözüm oluyor. Düzenli yapılan spor, vücuttaki toksinlerin daha kolay atılmasına yardımcı oluyor.
Bu sayede kilo verme süreci de kolaylaşıyor. Vücudun ihtiyacı doğrultusunda yapılan düzenli spor, yağ yakımını hızlandırıyor, kas kütlesinin artmasını sağlıyor. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince dinlenmek, fiziksel ve duygusal açıdan en iyi sonuçlara ulaşmanız için son derece önemlidir. Sağlıklı ve dengeli beslenmenin fiziksel aktivite ve düzenli uyku ile beraber bağışıklık sistemini güçlendirdiği kanıtlanmıştır. Birçoğumuz bu dönemde iştahı kontrol etmek, sağlıklı besin seçmek ve besin miktarlarını kontrol etmek konusunda zorlandığını, kilo alma kaygısıyla baş etmeye çalıştığını, acaba yediklerim bağışıklığımı güçlendiriyor mu sorularını dile getirir oldu. Evde uzun vakitler geçirdiğimiz bu dönemlerde kendimizi mutfakla oyalamak, hazır gıda tüketiminden uzaklaşarak ev yemeklerine yoğunlaşmak, bu sayede katkı maddeli birçok paketli gıdadan uzaklaşmak, yeterli ve dengeli beslenerek virüse karşı en büyük silahımız olan bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için hepimize bir avantaj yarattı aslında. Peki, yeterli ve dengeli beslenmek için nasıl bir yol izleyelim? Günlük beslenmemizde hangi yiyeceklere ağırlık verelim? Gün içerisinde meyve, peynir ve yoğurt gibi sağlıklı atıştırmalıklar hem tok tutar hem de bütün günü ekran karşısında geçirerek kendinizi kaybetmenizi engeller. Günlük yeterli sebze ve meyve tüketimi her gün ve her öğün sağlanmalıdır. Her ana öğünde tabağın bir çeyreği sebzelerden, diğer çeyreği tam tahıl ürünlerinden ve kalan yarısının eşit üç parça halinde meyvelerden, yüksek proteinli gıdalardan ve süt ürünlerinden gelmesi önerilmektedir. Bu bilgiler ışığında yiyecek alışverişlerinde sebze ve meyveye ağırlık verilmelidir. Ayrıca protein içeriği yüksek bir beslenme programı tokluk hissinizi artırarak buzdolabına gereksiz ziyaretler yapmanızı da önleyecektir. Oldukça dayanıklı ve besin değeri yüksek bir başka protein kaynağı alternatifi ise kuru baklagillerdir. Yeşil kırmızı mercimek, nohut, fasulye çeşitleri, barbunya ve benzeri gıdalar her gün tüketilebilirler. Haftada en az iki defa tüketilmesi önerilen balığın tazesinin bulunamadığı durumlarda donmuş veya konserve ton balığı alternatiflerinin karantina durumlarına karşı evde bulundurulması önerilebilir. Hastalıklara neden olan virüs ve bakterilere karşı vücudun önemli savunma mekanizmalarından olan antikorların görevlerini yerine getirebilmeleri için her gün yeterli protein alınması gerekmektedir. Bunlara ek olarak probiyotik takviyeli yoğurt ve kefir gibi ürünlerde bulunan faydalı mikroorganizmalar da bağışıklık sistemini destekleyici etkide bulunabildikleri için özellikle bu dönemde sevenlerce tüketilebilir. Bu dönemde tüketilmesi sınırlandırılması gereken yiyecek ve içecekler, kan şekerini hızla yükselten şeker ve şekerli yiyecek ve içecekler, beyaz ekmek de dahil hamur işi ürünler, işlenmiş et, aşırı tuz içeren besinlerdir. Enerji içeriği yüksek alkollü içeceklerin de vitamin, mineral emilimini olumsuz etkileyebildiği ve uyku problemlerine yol açabildiği için tüketimi mümkün olduğunca sınırlı olmalıdır. Son olarak yeterli vitamin ve mineral tüketiminin sebze, meyve, tam tahıl ve yağlı tohum gibi yiyeceklerle sağlanması esas tercih olsa da Türkiye'ye özgü beslenme rehberinde önerilen sağlıklı yemek tabağına göre beslenemeyen kişilerin günlük vitamin ve mineral takviyesi almaları da bu özel geçici dönemde bir alternatif olarak önerilebilir.